Burada rögor var. Bu rögor 10-15 günde bir tıkanıyor. Burada aynı zamanda okullar var. Okul öğrencileri buradan geçiyor. Bütün mahalle buradan rahatsız oluyor. Bunu biz defalarca dile götürüyoruz, yöneticiye söylüyoruz, belediyeye söylüyoruz. Hatta Ramazan bayramında ben aile sağlığa da gittim, sağlık ocağına, kaymakamlığa da gittim, dilekçe verdim. Bayram tatili girdi. Bu arada bir kere açtılar yine pompayla falan. Ama bu boruyu değiştirmeyince burası devamlı tıkanıyor. Bu borunun bir an önce değişmesi lazım ki 10-15 günde bir kere bu rezili çekmeyelim. Şu anda hava sıcak olduğu için biraz kurumuş burası. Ama hoşur hoşur buradan akıyor. Torunlarım geliyor benim burada. Mikrop kapıyorlar. Bütün herkesin torunu geldi yaz tatilinde, bayramda. Ama çocukların sağlığı pek burada düşünülmüyor. Onun için buranın bir an önce bu borunun değişmesi lazım. Şimdi gelip bir su basıp hemen açıp gidilirse 15 gün sonra veya en fazla 20 gün sonra burası yine tıkanacak, yine aynı şey olacak. Bir an önce kim yapacaksa, bina sakinleri mi, belediye mi, kim yapacaksa, müteahhitse de kimse bunun bir an önce mutlaka yapılmasını istiyoruz. Mutlaka yapılması lazım. Çoluk çocuk zaten bir pandemi var, hastalıklar var. Yazın da sıcakta çoluk çocuğumuz, torunumuz bahçeye çıkamıyor, kapının önüne çıkamıyor, yoldan geçemiyor kokusuna. Teşekkür ederim. İlgilenenlere şimdiden teşekkür ederim.